Peygamber Efendimiz Allahümme inni e'udhu bike min şerri nefsi buyuruyor. Ya Rabbi nefsimin şerrinden sana sığınırım. İnni e'udhu bike min nefsin la teşba buyuruyor. Ya Rabbi doymayan nefisten sana sığınırım. Allahümme Rabbi la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la ekalle min zalik buyuruyor. Hep dua edelim, amin diyelim. Ya Rabbi beni göz açıp kapayıncaya dek daha kısa süreliğine dahi nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Haşa Efendimiz nefsiyle baş başa kalsa ne olur? Nefsini mağlup eder. Biz ne oluruz? Ya hiçbirimizin garantisi yok. Öyleyse bu dualarımızı çok yapalım. Cenab-ı Hakk'a yalvaralım, niyazda bulunalım. Rabbimiz bizleri nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin. Nefsimizle bizi bir an olsun baş başa bırakmasın. Ama kainat boşluk kabul etmez. Ben oraya bir şey koyarsam nefisle baş başa kalmaz insan. Koymazsam hep nefisle baş başa kalır. Allah göstermesin ama hep yenilir, mağlup olurum. Şimdi birazdan bu güzel konuşmaların tatbikatı için camiden çıkacağız. Camide konuşmak kolaydı, camide dinlemek kolaydı. Ama bu sözler ileriye gönderilmiş bir mektup gibi. Şu anda inşallah kapıdan çıktığında bize ulaşsın. Şöyle camiden çıkıp caddeye indiğimizde bize ulaşsın. İş yerimize vardığımızda ulaşsın. Arkadaşlarımızla buluştuğumuzda bize ulaşsın. Hani tam gıybet edeceğimiz esnada ya ben nefsime uymayacaktım. Tam şu yoldan giderken haramla karşılaştığımda gözümü kapatıp ben nefsime uymayacaktım diyebilmeyi Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Birazcık nasip eylesin. Sonra biz onu yaparsak emin olun o bize daha fazlasını nasip edecek. Bir karar verelim. 5 dakikayı kurtaralım. Gerisini Cenab-ı Hak inşallah yardım edecek bizlere. Daha güzel yaşamamıza vesile olup bizlere inayetiyle, yardımıyla daima Cenab-ı Hak yardım edecek.